Ve Bursa arasında yapılması planlanan sekiz sefer vapur seferi olumsuz hava koşulları nedeniyle iptal edildiğini söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi e, trafik yoğunluğu şu anda yüzde altmış yedi. Hem bir yoğun trafik var, e, bir de sabahın erken saatlerinde başlayan şiddetli bir rüzgar var. Bu rüzgar denizlerde fırtınaya dönüştü ve e, sekiz deniz seferi de iptal edildi. Bugün gün boyunca da iptal olacak. Yarın nasıl olacak? İkinci bir emre kadar da bunun devam etmesi bekleniyor. Tabii gelişmeler oldukça da sizlerle e, paylaşacağız diyelim. E, tekrar ederim, sabah erken saatlerinde İstanbul'da şiddetli bir rüzgarla uyandı İstanbullular ve bu denizlerde de e, fırtınaya dönüştü. Hem İDO'dan hem de BUDO'dan, yani Bursa Deniz Otobüsü'nden e, açıklamalar da peş peşe geldi. Zaten dün akşam saatlerinde hem Meteoroloji Genel Müdürlüğü hem AKOM hem de AFAD zaten uyarılarını yapmıştı ve bugün de sekiz deniz deniz seferi iptal edildiğini söylemek mümkün. Tabii e, hem e, denizde bir yoğunluk var, bir fırtına var, bir de trafikte fırtına var. An itibariyle trafik yoğunluğu yüzde altmış yedi. Dediğimiz gibi tam iş saati, dün de okullar açılmıştı. Geçtiğimiz hafta oranla biraz daha arttığını söylemek mümkün. Okullardan dolayı, çünkü okullar açıldı, servisler de trafiğe dahil olunca aslında e, görmüş olduğunuz bu manzarada kaçınılmaz oluyor. An itibariyle e, Avrupa yakasından Anadolu yakasına yoğun bir trafiğinin olduğunu söylemek mümkün ama e, Avrupa yakasından Anadolu yakasına biraz daha trafiğin seyrek olduğunu, yine Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne kadar e, trafiğin yoğun olduğunu, uzun uzun kuyruklar oluşturduğunu ve ilerleyen saatlerde de aslında görmüş olduğunuz bu arkamdaki manzaranın e, yer değiştirebileceğini de söyleyelim. Çünkü e, dakika başı, saniye başı, belki saat başı da trafik manzaraları değişiyor ve yoğunluğa göre de biz de o trafik yoğunluğunu sizlere aktarmayı sürdüreceğiz. An itibariyle trafik yoğunluğu yüzde altmış yedi diyelim ve sözü yeniden Mecidiyeköy'den size bırakalım.